Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her Sabah Soframızda Ekmeğimizi Sen Bölsen Yeter Yüreğim Seninle Yaylalar Kadar Serin Ne Bir Çizgi Hasret Ne Bir Nokta Gam Yayla Dumanı Gibi Gözlerime Her Akşam Sen Dolsan Yeter Ben de Çaresizlik Sonsuz Kördüğüm Bende sabır sende naz Gündüzünden vazgeçtim Düşümde biraz Bir yüz görümlü sen olsan yeter Duymasa da hiç kimse şair gönlümün Sende karar kıldığını Ve içimin şerha şerha yarıldığını Sen bilsen yeter Bir gün duysan bittiğimi Tükendiğimi çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek bir incecik dal gibi üzerime titreyerek eğilsen yeter